Şu anda İsabeyli Rahvan At Yarışlarındayız. Kısaca isminizi alalım abi. Tanıyalım.
İsmim Hasan Katırcı. Manisa Turgutlu'danım.
Şeytan Yılmaz'ın oğlu.
Şeytan Yılmaz'ın oğluyum. At cambazı.
Öyle mi? Nasıl geçmişte bir hatıralarınızdan bahseder misiniz?
Hatıralarımı saysam senin yaşın da yetmez, ömrün de yetmez, anlıyor musun? Benim her tarafım hatıra. Ali abi gülme, gel buraya. Esas eski atçılarımızdan. <laughs> Ali abi şuraya gelsene bir dakika. Bırak şimdi atı ya.
Şimdi binici miydiniz abi siz?
En biniciydim. Babama satıcı olduğundan araçları ben kullanıyorum, anlıyor musun? O zaman araç at. Traktör yok, araba yok. Yani vasıta yok. Hep atlarla işimiz. Hem iş atı hem binim atı, rahvan.
Peki o zamanki şartlar nasıldı yarışlar için? Nasıl bir konsept vardı?
O zamanki şartlar nasıldı? İşte böyle cami yararına yarış yapılıyordu. Anlıyor musun?
Tabii.
Köyde bir ne bileyim su, içme suyu açılacak, sontaç çıkarılacak. Onun yararına yarışlar oluyordu. Menfaat yoktu yani, anlıyor musun?
Kaç yıllarındaydı?
Kaç yılları derken ben 66 doğumluyum. Aşağı yukarı 6-7 yaşından beri hep babamın yanında yarışlara gittim. Babam bu işi olduğundan dolayı cambaz çocuğuyum.
Evet. Hangi
At alıp satanlara cambaz derler, anlıyor musun?
Hangi şehirdeydiniz abi?
Manisa Turgutlu.
Manisa'da.
Evet, bunlar kasabanın, Turgutlu'nun eski namlı atları.
Yani şimdi bu atçılıkta Ödemiş ne kadar hızlıysa Ödemişler bizden gelir at alırdı. Biz de yörük çocuğuyuz. Onlar yörük ama benim anam da yörük. Ben Bayındırlıyım, anlıyor musun?
Arkadaşımız da yılların saracı.
Tabii.
Atların elbisesini diken adam.
Hala yapıyor mu?
Yapıyor. Halen yapıyor.
Hala yapar.
Kasabada bir tane tek Hasan abi var. Saraç Hasan.
Nerede yaşıyorsunuz abi?
Manisa Turgutlu.
Benden başkası yok zaten.
Kimin ipi koptu, kimin kolonu koptu, Hasan abinin yanında alır. Kimse 1985 veya 1986.
Evet.
Burada biz bir tane yarış atı aldık. Mehmet Gürcü'den. Allah razı olsun, iyi bir insan. Burada satın aldık atı. Aynı günde başa yazdık. At çok hızlı, çok süratli. Başa yazdık. Başta da ikinci oldum yarışta. Aynı gün. Babam bana kızdı. Neden başka bir arkadaşımız vardı bindirmedin diye. İlla ki dedim, biz aldık atı araya. Bizim sahiplenme duygusu da var. Anlıyor musun?
Memleketi burası.
İlla ben bineyim. At da hızlı, güzel. İkinci oldum Yarışta.
Bak.
Kendiniz kullanmışsınız.
Bak. Ayvaz dayıyı görüyor musun? Bak. Oh Ayvaz'ım benim.
Barbaros üçüncü.
Her neyse birader, biz orada yarışı kaybettim. Burada babam bana tokat attı.
Geçemez.
Ata dedi binemedin dedi.
Ayvaz amca aldı.
Bana vurdu. He? İkinci olduğum için. Halbuki at hastaymış, anlıyor musun? Atlarda bizim saka hastalığı diye bir hastalık vardır. Boğazları şişer. Bak, burnundan akıtamadığı zaman sümüğünü buralardan delerdik eskiden. Anlıyor musun? Ben öyle atçıyım.
Yolculuk biz de kaçarız.
Yani rahatsız olmasına rağmen gene ikinci olmak.
İkinci oldum ama atın rahatsızlığından dolayı ben ikinci olmuşum. Biz atı alıp gittik. Aşağı yukarı 2 ay sonra mı, 3 ay sonra mı aynı burada yarış var. Rahmetli babam atı sardık, cumartesiden geldik. Vallahi at nasıl biliyor musun? Hep motorla gezdiriyorum böyle, babam üstüne bindirmiyor. Dört kişi tutacağım böyle ata binemezsin. Öyle bakıyoruz. Ballar, yumurtalar. Babam meraklı, hasta. Ben de hastayım da babam benden hasta.
Evet.
3-5 gün hasta oldu at. Babam damda yattı. Eve gelmedi. Divan koyduk babama. Atın yanında divanda yattı babam.
Yılmaz gitti mi Yılmaz?
Hesap et yani.
O kadar bir şey var.
Hem sevgi var hem maddi yönden parası pahalı. Paramızla kurtarmanın peşindeyiz.
Evet.
Çok büyük parayı aldık burada atı. Her neyse atı tamir ettik. Yarış oldu. Bir yerde yarış oldu. Sahası olmadığından dolayı bu İsabeyli kasabasının yarış yerini gösterdiler.
Evet.
O zaman yarış yerlerinde kurralar 1, 2, 3'ler şapkanın içinde Ahmet Kırat çekerdi. Allah rahmet eylesin. Öldüyse, yaşıyorsa gani gani rahmet, sağlık olsun. Çok güzel bir abimizdi. Her neyse babam rahmetli gitti o gün arabanın yanına, mikrofondan Ahmet Kırat bağırıyor. Başatlar kurra çekmek için gelsin dolmuşun yanına, hakim heyetinin yanına diye. Babam tek gitti. Burada dedi beni geçen at, gece gezen bir doğru at vardı. Yıl 85 veya 86 diyorum sana.
Evet.
Sen dünyada yoktun.
Zaten fazlası olamaz.
Anlıyor musun?
Önce.
İşçiydi.
Şu anda mesela
Her neyse o günkü pozisyona gelelim. Babam geldi dolmuşun yanına. Ben dedi kurra çekmiyorum dedi. Beni kim geçti? İsmin neydi?
Sinan.
Sinan. Ben dedi Sinan'dan koşmak istiyorum dedi. Beni burada Sinan geçti dedi.
İstek üzerine gidiyor.
Ben dedi kurra çekmiyorum. Bundan koşarsa benim atım ben koşacağım dedi. O gün de Sinan dedi ki ben de koşacağım dedi Yılmaz abiyle dedi. İkimizin atı da hızlı. Burada geçen yok onu, gece gezeni. Ufak bir doğru at ama uçak, Allah diyorum sana. Yakalayamazsın.
Bu kadar.
Her neyse, her neyse o gün kurra o da adam da istemedi. Ben de koşacağım dedi Yılmaz abi senden dedi. Bizim atımıza da Allah rahmet eylesin Afili İbrahim diye bir abimiz biniyor.
Jokey.
Allah rahmet eylesin tabii.
Allah rahmet eylesin gani gani. Babam da öldü. Bütün ölmüş atçılarımıza Allah gani gani rahmet eylesin.
Doğru söylüyorsun.
Biz eski atçıların içinde büyüdüğümüzden şimdiki atçılar bize ters geliyor, anlıyor musun?
Yanlış geliyor.
Hani 50 lira, 100 lira, 150 lira at alan adam kendini böyle bir havalara sokuyor. Bizde o yoktu. Biz bir tane
Cihan babam toparlan.
Yavaştan
50 LC kamyonumuz vardı. 7 tane 8 tane at sarardık. Özengiler üstlerinde bağlı iple zarar vermesin diye. Bir de arkada 4-5 kişi ayakta giderdik. 12-13 saat yarışa giderdik. Kemancımız, zurnacımız, sinema kuvvetli.
Muhabbetimiz tabii.
7-8 at gidiyoruz, ayakta gidiyoruz. Şoför mahalli dolu, arka dolu. Şimdi adamın yan yana iki tane damı var. Komşu özel araba yaptırmış. Giderken arkadaşına demiyor, hadi birader biz yarışa gidiyoruz. Senin atı da saralım. Sen de gel. Düşman, kemancımız hepsi var.
Kemancımız,
Vardı bizim her şeyimiz.
Yemek içmek sınırsız. Allah'ım o günleri tekrar bizlere göstersin. Ama göstereceğini tahmin etmiyorum. O nesil kayboldu.
Evet.
Anlıyor musun?
Her şey değişiyor,
O güzellikler kayboldu. Şimdi adam saklı sarıyor, kaçıyor. Bir tane arabayı koca elineceği sarıyor. Bir tane kaçıyor. Biz 8 tane sarıyorduk. Arkada artı 10 kişi ayaktayız. Beygirler bizi kaktırıyor böyle rampa.
Öyle bir günler yaşadık.
Yokuş olduğunda kemancımız da çalıyor. Hem şarkı söylüyoruz giderken, daha yarışa gidiyoruz. Cumartesiden gidiyorduk. Böyle pazar günü falan gelme yok.
Hani güzel bir eğlence, güzel bir aktivite olmuş.
Sen ne diyorsun birader ya? Allah'ım o günleri bütün herkese göstersin.
Tabii, her
Bu at camiasında olan insanlara göstersin. At parayla satın alınmaz. Bunu harbiden söyle. 500 milyar lira at aldım dersin. 10 liralık at seni paramparça eder.
At bir şans.
Anlıyor musun? Şans işidir. At, avrat, silah.
At bir şans.
Yiğidin bahtına bu, anlıyor musun? Biz onlara inandık. Biz Türk gençliğiyiz. Yani ben MHP'liyim ha. Milliyetçiyim. Hem de Tayyip Erdoğan'ı seviyorum. Sevmeyen arkadaşlarım var yanımda, fark etmez. Yayınla bunu, harbiden yayınla. Anlıyor musun? Kimseden korkum yok. Allah'tan başka. Samet. Sinan.
Sinan, teşekkür ederiz. Böyle bir röportaj
Böyle bir röportaj yaptığın için, Bizlere ayak uydurduğun için, kahrımız çektiysen, hatamız, kusurumuz varsa özür dileriz.
Çok sağ ol.
Affola. Herkese.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Sinan, Ayıp.
Vaktinizi ayırdınız.
Sinan, Manisa Turgutlu'dayız biz. İşin düştü mü gel.
Turgutlu'da Kasaplar Çarşısı'na buyur gel Sinan.
Ayıp. Her zaman gel. Sınır yok. Gelme vaktin yok. Ha, Cihan'dan telefonlaş. Bizim Ayıp edin.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Cihan'ım, iyi mi röportaj oldu, paspal mı?
Güzeldi ya.
Yanlış anlama. Atçıyım ben ha.
Bravo. Ha.
Yanlış anlama.
Evet, evet.
Benim babam galerici. Ne galericisi? At. At galericisi. Araba değil. At. Anlıyor musun?
Doğru söylüyor.
Araba da satıyordu canım.
Araba da aldı sattı.